Arkadaşlar hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Propself, Alfa Propself. Bugün son oyuncuda Minecraft Bedwars oynayacağım. Evet doğrusunuz, bugün Minecraft oynuyorum uzun aradan sonra. Şimdi hemen buradan markete gelelim abi. Öncelikle buradan bir yün alalım. Evet, yünü aldık. Sonra hemen ne yapıyoruz? Buradan koşup hemen yatağımızı kaplıyoruz. Artık arkadaşlar kanala daha fazla Minecraft videosu atmak istiyorum. Kanala aktifliğini korumak istiyorum. Tabii biraz daha zor olacak eskisine göre. Eskiden de pek video atmıyordum ama artık biraz daha zorlanma olabilir. Çünkü artık üniversitedeyim. Evet doğru duydunuz. Artık abiniz üniversitede. Şimdi hemen şunu buradan alalım. Evet güzel. Şuradan hemen yine yünlerimizi alalım. Çünkü karşı adaya falan giderken lazım olacak haliyle. Sonra buradan hemen bir demir kılıç alalım abi. Sonra koş koş koş. Hoppala. Hangi adaya gidelim ona bakıyorum. Burada falan birisi var mı? Yok. Şuraya bakalım, burada birisi var mı? Biraz zor olacak tabii gitmemiz çünkü eğilerek gidiyoruz. Bayağıdır hem Minecraft oynadım hem son oyuncu oynadım. Al şu itemları, güzel. Hemen şuraya gel. Yok, buradan bir yere gidelim iste. Mouse biraz düzgün kullanabilsem keşke. Bayağıdır oynamadım yolda herhalde. Ee, biz nereye geldik abi böyle? Ha, bu oraya gitsem o odaya gidebilirim oradan, okey. O zaman öyle yapalım hemen. Buradan bir yatağımızı kırdık. Hemen buradan itemları alalım. Güzel. Hatta şunu da alırsak. Eyvallah. Hemen buradan şunları alalım. Buradan bunu alamayız tabii çünkü zümrüt yok. Zırh alabilir miyiz? Evet alabiliriz. Niye alamayalım?
T N T alalım. İki tane olmaz. Şimdi hemen nereye gidelim? Şuraya gidelim. Bu arada karşımda şu an bir tane düşman var şimdi. Bir düşman için bu kadar şey yapıyorum yani. Bunu da farkında değilim bu arada hani. Eyvah, benim yatağı kırdı. O zaman çok da uzak değil bana. Şuralarda bir yerde. Abi bir dakika lan, kendisini yatak kırmış. Ben nereye gidiyorum? O zaman buraya gitmem gerekiyor benim. Yarım, canımızın yarısı gitti. Kötü oldu bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma daha hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de yorum atmayı unutmayın.